Arkadaşlar tabii ki arkadaşlar bu arada pratik gibi herkes çok hasta. Yorumlarda çok gördüm. Salgın var. Dikkat edin kendinize. Hastalanmayın sakın. Hastalar varsa da geçmiş olsun diyorum. Hepinize öpücük gönderiyorum buradan.
Teşekkürler Kübra'cığım. Şimdi arkadaşlar herkes benim talimatlarımı dinlesin. Birinizin köpeği getirmesi lazım arkadaşlar. Uncle.
Siz annenizin babanızın yanında bir kulaklıkla dinliyormuşsunuz. Ben zoruma gitti. Şimdi o kulaklığı çıkarın ve annenizin babanızın yanınıza gidin. Ben çok iyi bir insanmışım gibi öğütler vereceğim. Anneniz babanız diyecek bunu hep izle. Ne kadar da iyi bir çocukmuş, tamam mı bak. Gidin yanına şimdi 5 saniye veriyorum size. Sesi açın. Evet arkadaşlar, demem o ki aile büyüklerinizin sözünü mutlaka dinleyin. Ben zamanında annemin babamın sözünü dinleseydim yani bugün böyle olmazdı. Ben dediler zamanında sigara içme içtim. Ders çalış dediler çalışmadım. Şu an halim perişan yani. Ben şunu anladım ki onlar hep bizim iyiliğimizi düşünüyorlar. Bunu işte yeni anladım. Siz siz olun, annenizin babanızın sözünden hiç çıkmayın. Derslerinize çok iyi çalışın. Gerek tamamlandı. Artık ben çok iyi bir insan zannediyorlar. Siz annenizin babanızın yanında bir kulaklıkla dinliyormuşsunuz. Ben zoruma gitti. Şimdi o kulaklığı çıkarın ve annenizin babanızın yanınıza gidin. Ben çok iyi bir insanmışım gibi öğütler vereceğim. Anneniz babanız diyecek bunu hep izle. Ne kadar iyi bir çocukmuş, tamam mı bak.